Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın koordinasyonunda düzenlenen ve ülke genelinde eş zamanlı olarak gerçekleştirilen operasyonlarda yasa dışı bahse kripto para altyapısı sağlayan şüpheliler hedef alındı. Yasa dışı bahse yönelik yapılan detaylı incelemelerde kripto para kullanılarak gerçekleştirilen para transferleri tespit edildi ve bu doğrultuda harekete geçen ekipler şüphelilere ait kripto cüzdan adreslerini izleyerek operasyonun temelini oluşturdu. İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından düzenlenen operasyon sonucunda yasa dışı faaliyetlerle bağlantılı 21 kişi yakalandı. Yapılan aramalarda çeşitli dijital ve fiziksel materyallere el konuldu. Operasyon kapsamında 21 cep telefonu, 19 sim kart, 6 dizüstü bilgisayar, 1 tablet, 1 silah ve 1 adet şarjör ele geçirildi. Yakalanan bir şüpheli 7258 sayılı futbol ve diğer müsabakalarda bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet etmek suçlamasıyla adliyeye sevk edildi. Adli makamlarca değerlendirilen şüphelilerden 5'i tutuklanarak cezaevine gönderildi.